Suriye'nin Halep kentinde dün meydana gelen bombalı saldırıya ilişkin görüntülerin yer aldığı amatör kamera kayıtları internette yayımlandı. Suriye'de dün ordu birliklerinin muhaliflerin yoğun bulunduğu kentlerde düzenlediği operasyonlar neticesinde ise 130'dan fazla kişi hayatını kaybetti. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama Suriye'yi kimyasal silahların kullanımı konusunda net bir şekilde uyardı.
Today I want to make it absolutely clear to Assad and those under his command,
Esad ve onun komutası altındakilere şunu açıkça belirtmek istiyorum ki dünyanın gözü üzerinizde.
use of chemical weapons is and would be totally unacceptable.
Kimyasal silahların kullanımı kabul edilemez.
And if you make the tragic mistake of using these weapons, there will be consequences and you will be held accountable.
Eğer bu silahları kullanmak gibi trajik bir hatada bulunursanız bunun sonuçları olacak ve sorumlu tutulacaksınız. Diğer yandan Suriye Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Cihat Makdisi, Esad rejimiyle yollarını ayırarak ülkesini terk etti. 2 gün önce ailesiyle kaçtığı Lübnan'dan İngiltere'ye geçtiği bildirilen Makdisi'nin bugün bir basın toplantısı düzenleyeceği belirtiliyor.